Of lan. Oğlum yine ve yine bu askeri yerindeyiz. Oğlum artık bıktım buradan. Her gün burada durmaktan da sıkıldım ya. Kimse de savaş ilan etmiyor zaten, artık sıkıldım burada durmaktan. Oğlum biz de sıkıldık burada durmaktan artık. Ne yapabiliriz ki? Ama patronumuz eğer bizim buradan ayrıldığımızı görürse, kaçırdığımızı görürse bizi işten kovar direkt. Doğru diyorsun yani, illa burada duracağız. Öf ya. Neyse. Bir radyoya bakayım bari, yeni şeyler falan gelmiş mi? O hiç ses gelmiyor. Radyoyu yine mi tamir etmediniz ya? Neyse. Oradan gelen biri var mı? Buradan, oğlum oradan daha iyi görünüyor. Buradan pek bir şey görünmüyor. Olsun, sorayım dedim yine de. Biraz dışarı durum nasıl bu arada? Ne? Dışarıda durum nasıl diyorum. Duyamıyorum, bekle. Heh, söyle. Dışarıda durum nasıl orada? İyi iyi, pek bir şey yok yani. Kimse de gelmiyor zaten. O kimse gelmiyorsa iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, aynen. Ay. Onlar kim? Hani kimse gelmiyordu? Kimler kim? Kim? Biri mi geliyor? Aç şu kapıyı. Aç aç. Kim geliyor? Lan az önce sen sormadın mı? Birileri geliyor diye. Adam öldü. Adam öldü. Bakayım. Haberlerde hiçbir şey yok. Oğlum harbiden birileri geliyor. Kim lan onlar? Ne bileyim ben. Randi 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 randi. Lan oğlum bunlar böyle birileri mi vardı? Ne oluyor lan, ben ne kalayım bakayım bari. Ah, aç kapıyı. Ne oldu? Oğlum bunlar kim? Shine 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 shine. Hepinizi öldürmeye geldik. Bakın eğer bu topraklarınızı bize vermezseniz kötü olursunuz. Yani sizi bir şey alan adınız siz ya. Komutanım bunları şiş kebap oluyor mu? Ne diyorsun anlamıyorum vallahi hiç ya. Siz kimsiniz? Çabuk geri çekilin yoksa sizi silahla vurmak zorunda kalırım. Evet çabuk geri çekilin yoksa ölürsünüz. Evet çekilin hadi. Hadi yürüyün gidin şimdi, beklemeyin orada. Ha, yürüyüp gideceğiz mi? Bir de sizin karşınızda. Kıskanın, ben içeri gidiyorum. Lan niye içeri gidiyorsun korkak? Bakın eğer topraklarınızı bize vermezseniz sonuçları kötü olacak, haberiniz olsun. Ya bak gidin kardeşim diyoruz. Gidin lan gidin gidin, vermeyeceğiz topraklarımızı. Vermeyeceğiz ha? Musti sen yukarıdakini hazır. Ne oluyor?
Ne oluyor lan? No, no, no. Başkanım Musti bayıldı. Bayılmadım. Uykum geldi ya. Ya savaşın ortasında uykun geliyor değil mi? Aferin. Sen de bir geber orada, bekleme. Ah. Hayır, asker bize vurdu. Geber. Ah. Bedeni ağır olacak. Sizden çok çok büyük bir intikam alacağız. Ah. Oh. Tamam, bunlar da öldü. Ay, dışarıda ne oldu acaba? Açayım bari bir kapıyı da bakalım. Açılsana lan. Ha. Lan! Necmi, iyi misin? Aa, ne oluyor lan? Ah, tamam. Aç. Necmi, iyi misin? Necmi hiç iyi bir durumda değil. Necmiciğim, Necmiciğim, ben içeri gidiyorum. Oturacağım birazcık. Oturalım. Necmi gitti. Ebuzer gitti. Ebuzer. İsme bak, Ebuzer. Ne oluyor aşağıda ya? Neyse. Son dakika haberleri. Haber mi lan bu, radyo? Bunun da beyne gitmiş iyice. Vietnam'da iç savaş çıkmış durum. İç savaş çıkmışlar. Ne? İç savaş mı çıktı burada? Bir dakika lan, biz Vietnam'dan aldık. Herkes kendi dikkat önlem alsın. Diğer ülkeler bunu hiç umursamıyor ama Vietnam buna çok iyi katkıda bulunuyor. Ne alakası var anlamadım da, neyse. Neyse, hızlıca hazırlanmamız lazım. İç savaş bize çıkmış. Onlar zaten o iç savaşın askerleriymiş herhalde. Sonra da kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz duydunuz. Neyse, aha, yenileri mi geliyor? Daha hazırlamadık ama. Neyse, tankları getirmek için patrona haber vermem. Neyse, patronun yanına gidelim o zaman. Koş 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 koş. Ve patronun yanına giderler. Ah, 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 merhaba. Asker diyorum sana da bir şey olmaz herhalde. Komutanın yanına gidebilir miyim? Çok acil bir durum. Ne oldu yine? Bu acil durum ne böyle telaş? Heh, nefes nefese kaldım. Tamam, bir sakin ol. Gel bir su iç istersen içeride ya. Tamam. Çok iyi olur vallahi. Yani ne oldu anlat bakalım. Hani suyu yok ya, gerek yok ya da suya. Tamam hadi anlat sen anlat. Bizim ülkede iç savaş çıkmış, haberin olsun. İç savaş mı çıkmış? Nasıl ya? Bildiğin iç savaş çıkmış işte. Ay. Patrona haber vermeye geldim. Gerekli önlemleri almalıyız. Radyolardan duydum. Radyolarda da mı diyor? Radyolarda bir şey mi diyormuş? Ne olmuş?
Heh. İç savaşı önlemek için hızlıca patronu söylemem lazım. Çekilir misiniz? Tamam geç geç, sen ne bekliyorsun burada? Heh, patronum. Çekilin lan. Çekilsene amca. Patronum. Size çok önemli bir şey söylemem lazım. Ay ne oldu? Bizim bu ülkede iç savaş çıkmış. Onu hızlıca düzeltmemiz lazım. Ya çık kanka ya çık. Heh tamam. Ya of, bana baş geldi. Baş mı geldi? Çık diyorum çıkmıyor. Bizim ülkede iç savaş çıkmış dayı. Onu önlemek için radyolardan duydum da onu önlemek için askerlerimiz, tankları falan dizelim buraları. Olur hadi dizelim. Ama sen bunu radyolardan duydun emin misin? Gerçekten çıkmış mı? Çıkmış çıkmış. Oo, bu büyük sıkıntı o zaman. Hadi işleri koyulalım o zaman. Necmi, Necmi, Bırttık, Cırttık. Gelin buraya hepiniz gidiyoruz. Bunlar nasıl isim lan öyle? Yeni asker aldım nasıl? Güzel. Ve askerleri ne yaparlar işte anladınız. Abi <laughs> tamam dizildik. İnşallah bir şey olmaz bak geliyorlar mı acaba? Bariyerimizi de kurduk. Bizim için iyi oldu. Bakıyorum ben de geliyorlar herhalde, haberiniz olsun, önlemleri alın. Tank öne, tam önemli tamam. Bütün her şey hazır herhalde. Değil mi? Aha. Geliyorlar. Geliyorlar, hızlı olun. Üstüne çıkın tankın, direkt öyle gitsek. Harbiden lan. Ama oğlum bizi tankın üstünde vururlarsa ne olacak? Umurumda değil. Adamları tanklayacağız vallahi, başka bir şey yapmayacağız. Aha. Geberin lan. Tanka sık, tanka sık. Sık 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 tank. Ah! Ah! Kafamıza geldi ama. Tak. Peki senin görevin bu artık. Ne demek onu vurursun? Şimdi sizi hepinizi bombalayacağım. Bombamın tadına bakın ulan. Alsana bu bombayı. Ah, hayır yanıyoruz. Olamaz. Olamaz. Şimdi hepinizi öldürmek için tam bir vakit. Geberin lan bombalı. Aa, hop, oyun. Ben de. Oh. Ah. Hayır, helikopterin pervaneleri çok kötü durumda ama uçabiliyoruz hala en azından. Ah, bombalama lan. Bombalayacağım ama seni. Ah. Fiş. Savaş çok kötü. Bayağı kayıp verdik. De bayağı 4 tane kayıp verdik sadece. Adamlar 3 kayıp verdi. Hani en azından savaşı kazanmış bulunmaktayız ama bayağı kötü oldu ya. Şuralara bak, adamların falan da o silah niye havada uçuyor. Neyse bari tekrar yerine park edeyim artık bunu da.
Ah, ay, çıkabilirim. Çıkılmıyor. <laughs> Çıkabiliriz artık. O sırada diğer bölgelerde. Uf ya. Uf ya. Oğlum keşke iç savaş çıkmasaydı. Biz ne yaptık da iç savaş çıktı yine bu. Yönetim kötüdür. Herkesten 50 bin maaş alıyorlar. 50 bin mi? İyi ki asker olmuşuz hala. Asgari ücret iyi geliyor. Ne oluyor lan, bir ses mi geldi? Oğlum bu ses ne ya? Haberlerden mi geliyor acaba? Televizyondan geliyor. Televizyonda çekmiyor. Ya. Böyle herhalde helikopterle birazdan bize saldıracaklar. Adamların helikopteri var baksana. Birazdan hepinizi öldüreceğiz ve bu ülkenin yönetimini ele geçireceğiz. Ölüme hazır olun sizler. Ah, kekmiş bu beleş kek. Hazır mısınız? Haberler boş bu arada, haberiniz olsun. Hiçbir şey yok. İnternet çekmiyor. İnternet, elektrik. O ses ne? Lan kafama radyo düştü. Ama bu ne lan? Yürü git. Yerine git hadi, yerine, radyo yerine. Kış nış nış kaş nış. Tamam gitti o da. Ne oluyor içeride? Bütün keki de yedin ya. Adamların yüzüne fırlatacaktık biz o kekleri. Ya hadi ya git baba, açtım ben ne yapabilirim? Onların helikopteri varsa bizim de tankımız var ha. Hayırdır? Abi ben burada sıkıldım artık, hadi saldıralım. Abi bak en önden sen gideceksin ona kek. En önden sen gideceksin ona göre ha. Al şurada taşı, belki adamları fırlatırız. İyi hamle. Ama gidiyor bu. Gitti. Tak. Takalım koy şuraya. Neyse hadi hazırladın, gidiyoruz. Anam. Ah, ay hiç. Gidiyor muyuz? Beni bekleyin. Hadi hazırlanın, koşturun, koş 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 koş. İç savaşı inşallah hallederiz. İnşallah hallederiz. Bekleyin. Pusu kuralım. Pusu kuralım bence de. He he he. Hepiniz öldüreceğiz, merak etmeyin. Bombalayalım, yürüyün. Gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Gidiyormuşuz. Koş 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 koş. Ah kafamı vurdum. Koşturun, ne gidiyor muyuz? Ah hiç. Onları atacağım, bekle. Neye atacağım? Şunu. Ah. Lan yu. Ama tam da isabet. Ben şuradan gideceğim, canımı feda edebilirim. Uf. Öldü bunlar.
Bu kadar mıydı? Herhalde bu kadarmış. Ben ne bileyim. Olacak bir şey yok. Ve patlama. Lan. Oğlum bina yıkıldı. Oğlum binaya ne oluyor lan? Ne bileyim ben, bir şeyler oluyor binaya ama. Anlamadım işte. Ne oluyor? Hiç haberim vallahi yokmuş. Ana! Donuyorum. Donuyorum. Bir şeyler oluyor. Bana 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 bir şeyler oluyor. Ya ne oluyor lan? Yürü git. Adam dondu. Neyse anlamadım. Lan lan. Evet, herkes donuyor. Ama en azından adamları öldürdük. Ona bir şey diyelim. Yani iyidir adamları öldürmesi bile. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Söylenme. Bir yerleri ateş ederim, belki adamları tuttururuz. Ve o gizemi asla çözemeyeceklerdi. Herkesin donması ve tankın rastgele bir şekilde patlaması. Neyse, videomuz bu kadar. Part 1'in sonuna geldik. Part 2 için kanala abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.